Tatlısı sizleri kestik. Şimdi ana kraliçe. Çok şanslıyım.
Ben çok şanslıymışım. Evlatlarımın sayesinde hayatım çok güzel. Hayatıma çektiğim bütün acılar, kederler kızımın, torunlarımın sayesinde yaşıyorum. Şimdi de hiç başıma gelmeyen çok iyi bir beyefendiyle saçım kesiliyor ve mutlu.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
O şeref bana ait.
Çok etrafımda dört ediyorsunuz. Bana ne mutlu, ne en güzel günü yaşattınız. Çok teşekkür ederim.
Ağlayalım mı? <laughs>
Teşekkür ederim. Ay yavrum benim.
Kaç yaşında söyleyelim mi?
Allah söyleyelim.
Söyleyelim.
Allah nazardasın.
Kaç yaşındasın?
Yüz bir.
Yüz bir kere maşallah. Ne kadar güzel evlatlarınız var.
Çok
Gerçekten baksanıza nur içinde hepsi. Ne
teşekkür
Siz öyle
diyeceğiz?
ederiz. Siz de
görüyorsunuz.
Sağ olun.
öylesiniz. Çok Allah
Büyük anne, küçük anne.
Anneanne, evlat da torun da dışarıda.
Sonunda dolaş, dolaşıyorum.
Torun da
Allah hep daim etsin, hep mutlu etsin.
Allah çok teşekkürler. Hepinize iyi günler göstersin. Sağlıklı günler görün.
Amin.
Bir keder
Allah etsin.
İyi yaptın.
çekmeyin. Yokluk görmeyin. Hep sağlıklı günler yaşasın. Türkiye'mize de birlik güzellik versin.
Amin.
Allah razı olsun.
Düşman.
Elinize sağlık. Hadi kesin.
Çok teşekkür ederim.
Hadi keselim.
Nasıl kesin? İstediğin bir şey var mı?
Hayır, şuramı şöyle alalım. O kadar.
Dümdüz.
Rahat olsun. Şurayı kısaltayım. Şunları kısaltayım.
Her taraf.
Zaten güzelsin. Zaten güzel olacak.
Hayır, güzel değiliz. Hepiniz daha güzelsiniz.
Çok heyecanlıyım ya. Ana kraliçenin saçını keseceğim.
Boyu olmadı saçım hayatımda hiç.
Harikasın. Görüyor musunuz? Hiç boya yaptırmamış ve saçlar mis gibi duruyor. Çok tatlısın.
Aslan oldum benim.
Teşekkür ederim.
Nasıl yoruldum değil mi?
Yorulmak yok. Bu tarafa mı tarıyorsunuz, bu tarafa mı? Bu tarafa.
Evet.
Tatlı oldunuz.
Çok teşekkürler. Sağ ol. Çok güzel. Eline koluna sağlık.
Yana da tararsınız. Her yere tarayın.
Hatay'ın alındığı bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Ali Çetinkaya Kız Enstitüsü'nde öğrenci.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Atatürk Hatay alındığında ne gönderdi?
İki kutu, birinde sade kuru inci, birinde de fındık fıstık.
Hı.
Bütün ilkokulun çocukları, zengin fukara herkese ikişer paket. Sonra çocuklara süt geldi. Bütün sınıflara süt içirdiler.
Evet.
Atatürk'e çıktık ama rahatsız olduğu için çıkmadı ve içine göremedim.
Burada bir tarif var ya.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Fön çekeceğiz.
Çok çok teşekkür ederim. Çok elinize kolunuza sağlık. Hepinize sağlık versin. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Anacığım sen çok tatlısın.
Teşekkürler.
Sen çok güzel şeylere layıksın.
Çok çok teşekkürler.
Sen bir asırsın, bir çınarsın.
Eline kolunuza sağlık. Allah razı olsun. Sayenizde bugün çok iyi bir gün geçirdim. Allah kazancınızı bol etsin.
Ben. Allah razı olsun.
Saçım çok güzel oldu. Eline koluna sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Çok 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 teşekkürler.
Çak bakalım. Çak.
Hadi yavrum.
Güle güle.